Ethem Paşa on iki Ağustos bin sekiz yüz kırk dört yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Babası gümrük memuru Mustafa Ferhat Efendi'dir. bin sekiz yüz altmış üç yılında Harbiye ve Erkân-ı Harbiye Mektebi'nden mülazım-ı sani olarak mezun oldu. Piyade mülazımlığıyla askeri hizmete girdikten sonra ikinci Abdülhamid'in maiyeti arasında yer aldı. Harbiye Nazırı yaverliğinde bulundu. Rumeli ve Sırbistan'da çeşitli askeri görevler yaptı. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'na Miralay rütbesiyle katıldı ve Plevne muharebeleri sırasında Griçeva mevki kumandanlığında bulundu. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Ferik rütbesiyle Kosova ve Üsküp valiliklerine getirilen Ethem Paşa, Arnavutluk'la çıkan karışıklıklar sırasındaki etkili tedbirleri ve icraatları ile dikkatleri üzerine topladı. Üsküp'ten sonra Beyrut valiliğine tayin edildi. Ardından Adana ve Havalisi Umum Kumandanlığına getirildiyse de ikinci Abdülhamid'i öfkelendiren bir hareketi üzerine kumandan olarak Halep'e gönderildi. Havran vakasında Dürzilere, Zeytun vakasında Ermenilere karşı kullanılan askeri kuvvetin kumandanlığını yaptı. Girit'teki olayların yatışmasında büyük rol oynadı ve Kostaki Antopulo Paşa'nın adada asayişi sağlamasında yardımcı oldu. Burada gösterdiği hizmetlerden dolayı rütbesi müşirliğe yükseltildi. bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı başlayınca Alasonya Ordu Kumandanlığından Osmanlı Ordusu Başkumandanlığına getirildi. Diğer kıdemli paşalar dururken Ethem Paşa'nın başkumandanlığa tayini gerek yurt içinde gerekse yabancı ülkelerde hayretle karşılandı. Emrindeki ordu ile Yunanistan'a karşı savaş ilan edilmesinin ardından on sekiz Nisan bin sekiz yüz doksan yedi yılında Milona Savaşı'nı kazanan Ethem Paşa yirmi beş Nisan'da Yenişehir'i, on iki Mayıs'ta Tırhana'yı ele geçirdi. on yedi Mayıs'ta Dömeke Meydan Muharebesi'nde Yunanlıları büyük bir bozguna uğrattı. Alman kurmayların altı ayda geçilmez diye rapor verdikleri Termopil geçidini yirmi dört saatte aşarak Atina yolunu açtı.
Muharebenin başından beri elde ettiği başarıların yanında gösterdiği sadakat ve cesaretinden dolayı Gazi unvanına layık görüldü ve padişahın bir ihsanı olarak kendisine Murassa İmtiyaz Nişanı verildi. Bu başarılardan sonra Askeri Teftiş Komisyonu Başkanı iken ikinci Meşrutiyet'in ilanı ile bin dokuz yüz sekizde Ayan Meclisi azalığına getirilen Gazi Ethem Paşa, hastalığına rağmen ikinci Abdülhamit tarafından otuz bir Mart vakasından bir gün sonra kurulan Tevfik Paşa kabinesinde Harbiye Nazırlığına tayin edildi. Askerlerin hareket ordusuna karşılık vermeden silahı bırakmalarında büyük gayretleri görüldü. Bu görevinde ancak iki hafta kalabildi. Sağlığı bozulduktan sonra Mısır'a gitti ve çok geçmeden on yedi Aralık bin dokuz yüz dokuz yılında orada vefat etti ve cenazesi İstanbul'a getirilerek Eyüp'te defnedildi. Ethem Paşa'nın kabiliyet ve karakteri hususunda bazı yabancı askeri erkan olumsuz görüş belirtmişler. Herkesin iyiliğini isteyen, hakimiyet kurmaya çalışan ve tedbirli davranan bir yapıya sahip olmaktan ziyade çekingen ve geleceğe endişe eden biri olduğunu söylemişlerdir. Gerçekte ise Ethem Paşa cesur, tecrübeli, tedbirli ve temkinli, harp usulünü bilen, kumanda sorumluluğuna sahip bir askerdi. Kumanda yeteneğini Dömeke Meydan Muharebesi'nde göstermiş ve elde ettiği galibiyetle yerli ve yabancı otoritelerin takdirini kazanmıştır. Bunun yanında bastırmakla görevlendirildiği karışıklıklar ve isyan hareketlerindeki başarıları ile de dikkatleri çekmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalımda buna benzer ilginizi çekecek başka videolarda bulabilirsiniz. Bu yüzden abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.